F on altıların T C G Anadolu'ya neden konuşlanamayacağını açıklayalım. İlk gerekçe korozyon. Tuzlu deniz suyu metal alaşımlar için adeta bir düşman. Uçuş sonrası çeşitli işlemlerle olasılık asgariye indirilse bile aracın çeşitli parçalarının hususî bu iş için gerekli alaşımlardan ve materyallerden üretilmesi, özel kaplamalarla korunması gerek. İkincisi ise yapısal mukavemet. Geminin pisti Savaşan Şahin için yetersiz. F on altının STOBAR konfigürasyonda olduğunu ve daha uzun bir güverteyi varsaysak bile kıç kesimde durdurma tertibatına ihtiyaç duyulmakta. Kaldı ki F on altıdaki kancalar sadece acil durumlarda kısıtlı kullanıma uygun yapıda. Bu kısacık alana iniş için çok daha yüksek yaklaşma açılarıyla sert biçimde teker koyulması gerekmekte ki bu da hem uygun iniş takımı hem de sağlamlaştırılmış bir gövde gerektiriyor. Sayılan sebepler nedeniyle gerekli altyapı kurulsa bile bir hava kuvvetleri uçağı olan F on altı T C G Anadolu güvertesinde kullanılamaz. Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.